Tarihi Suluhan Nasuh Paşa Hanı'nda Kutsal Emanetler Sergisi. Hazreti Ebu Bekir'in kılıcı.
Ebu Bekir'in kılıcı.
Hira Nur Mağarası'nın toprağı, Meşaril Haram toprağı, Kerbela toprağı,
Şunlar da topraklarmış.
Makamı İbrahim anahtarı,
Şu şey çerçevenin içindeki ne ki?
Şu bir parçası işte, giysilerden bir parçasıymış.
Ravzanın örtüsü mü ki o zaman o da?
İşte şeyin örtüsü de var.
Kabe'ninki siyah olan.
Kabe'ninki siyah, o da var. Şimdi şuralarda bir yerde gördüm.
Ravza-i Muzahhara'nın iç örtüsü, Hücre-i Saadet toprağı, Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin kabrinin toprağı, Hazreti Osman'ın hattı, Mescid-i Aksa halısı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın tenceresi ve muhafazası, Hazreti Ömer'in kılıcı, Hazreti Lut, Lut'un sığındığı dağlar ve Sufi, Ürdün, Hazreti Yusuf'un sarığı,
Peygamberimizin yeleğe bak. Parçası mıymış? Anne. Şehit olduğu zaman. Kanıyla duruyordu ahir zaman olduysa. Ha? İnsanlar şey gibi kapıya milleti. Hiç kalmadı ya. Abi kaça kadar açık burası? Yedi buçuk. Şimdi ayak Geldi işte, ne olacak?
Hazreti Osman'ın kılıcı. İlk defa ben Hazreti Osman'ın kılıcını, ucunu böyle Hazreti Ali'ninki gibi böyle on santim civarında bir açık olduğunu gördüm. İki tane de şey var.
Baksana parçalara madalyası var şey.
Cennet mekan Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinin Kabe'yi fethten sonra
Şunlar neymiş tüpün içinde? Kur'an-ı Kerim'i nasıl yazmışlar bak buraya.
halife oluşu.
El yazısı. İri iri yazmış adam. Gel. Şuna baksana.
Hırkayı Saadet Astar parçası.
Hani Hırkayı Şerif yok.
İstanbul Topkapı Sarayı.
Nerede? He?
Ha.
Hırkayı Şerif nerede?
Hazreti Ömer'in cübbesinden bir parça.
Yani gördün mü bak? Fatiha. Fatiha suresi.
Ne diyor bu?
Ayet.
Osmanlı'nın okurken şehit edildiği Kur'an-ı Kerim.
Sürre alayı. Hazreti Ali'nin kılıcı. Zülfikar. Sürre alayı keseleri. Fahrettin Paşa'nın yediği çekirgeler. Fahrettin Paşa'nın yediği hurma çekirdeği unu. Hicaz Demiryolu madalyonu. Osmanlı Paşası, Medine'yi savunan çöl kaplanı Fahrettin Paşa. Hazreti Fatıma'nın dubağı. Hazreti Hasan Hüseyin'in gömleği. İmam Hüseyin'i Cami Kerbela. Hasan Hüseyin'in hırkasından bir parça. Osmanlı Paşası, Medine'nin çöl kaplanı Fahrettin Paşa. Kuba Mescidi, Cuma Mescidi, Hira Mağarası, Hira Nur Mağarası. Allah nasip etti, biz buraları ziyaret ettik. Hac vesilesiyle.
Sakal Şerif mi?
Sakalı Şerif.
Çok incecik zar gibi ancak bu kadar gözüküyor. Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Peygamberimizin mübarek kılıcı.
Çünkü şey bu şu şey
Kabe'nin içi ve örtüleri. Kabe'nin örtülerinden küçük küçük parçalar. Hacerül Esved taşı orijinali, o da muhafazası. Kabe'nin içi. Kabe'nin örtüsü, askısı ve halısı. Rüknü Yamani Kabe örtüsü. Kabe kandil. Kabe'nin anahtarı ve kesesi. Kabe'nin anahtar kesesi. Sultan ikinci. Abdülhamit Han Hazretleri. Destimal Şerif. Zemzem sürahileri. Hırkayı Saadet Zemzem on dokuzuncu yüzyıl. Burayı bize sunanlardan Allah razı olsun. Hazreti Yusuf'un sarığı.
Kademi Şerif. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin ayak izini, sağ ayak izi.
Kameraman mı olsam ya?
Suriye Şam'da Hazreti Musa'ya peygamberlik verilen yer. Hazreti Musa'nın asası. Hazreti Davud'un kılıcı.
Çektim. Ama yakalayamıyorum.
Hazreti Ayşe'nin halısı. Ravza-i Mudahhara halatı. Kerbela toprağı. Kerbela toprağı ve tesbihi. Kevkebi Dürü elması. Hazreti Ömer'in kılıcı. Hazreti Muhammed'in kabir toprağı. Ravza-i Mudahhara çinisi. Sakalı şerif altın muhafaza. Hazreti Muhammed'in mektubu. Tekabür, Tekasür Suresi. Kur'an-ı Kerim'in ilk nüshalarından Tekasür Suresi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Müseylemetül Kezzab'a gönderdiği mektup.
Ne yapacağım babam var ya babam gittiyse. Tamam babama söyleversin o zaman.